Ankara Mutlu Yuva Mutlu Yaşam Derneği, öksüz, yetim ve korunmaya muhtaç çocukların e, korunması ile ilgili onlara mutlu yuvalar, mutlu yaşamlar kurmak amacıyla kurulmuş bir dernektir. Ve bu dernek Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile birlikte e, projelendirdiğimiz bir dernektir. Ve şu anda e, on evde elli bir çocuğumuz öksüz, yetim, korunmaya muhtaç çocuk bulunmaktadır. Ancak bu çocukların bir araya gelmeleri, en azından belli eğitimleri alabilmeleri için bir kültür ve yaşam merkezine ihtiyacımız var. Ciddi olarak bu çocukların paylaşmayı öğrenmeleri, eğitim öğrenmeleri, milli ve manevi değerleri öğrenmeleri, vatan milleti öğrenmeleri, Allah sevgisini öğrenmeleri için böyle bir derneğe çok ciddi olarak ihtiyaç duymaktayız. Bu dernek dışında da, bu dernekle dernek dışında da bakıcı annelerimizin de bu dernek çatısı altında, bu yaşam merkezi altında bir hizmet içi eğitimden geçmelerinde en azından çocuklara yararlı olacaklarını düşündüğümüz için fayda mülahaza etmekteyiz. Bunun için de iki amaçlı kullanmayı düşünüyoruz. Hem çocukların gelişimi, çocukların eğitimi için, hem hizmet içi eğitim, bakıcı annelerin en iyi şekilde eğitilebilmeleri için bu böyle bir çalışmayı düşünüyoruz. Bu konuda bize yardımcı e, olması gereken hamiyetseverlere ihtiyacımız var. Hayırseverlere ihtiyacımız var. E, hayırda yarışanlara ihtiyacımız var. Bu şekilde bir yaklaşımla büyük bir ihtiyacımız karşılanmış olacaktır. Hayırda yarışanlara, hayırseverlere şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Zaten yıllardan beri de bizi bugüne kadar getiren hayırseverlere çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyorum.